Karşıya birisi taşındı. Manyak birader. Fotoğraflarını çektim. Şurada bak, fotoğrafları göreceksiniz. Taşınan normal birisi değil ya, beni indirecek. Ya birader sen manyak mısın? Niye beni izliyorsun? Sen kimsin?
Senin için geldim. Camdan baksana Berke. Sana el sallamak istiyorum.
Camdan mı bakayım? Gördün mü? Bak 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 orada orada. Bak yine bakıyor bak. Kapı çaldı. Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Aga kral geri döndü. Geri döndük tekrardan. Ben sizden bir izin istedim. Dedim ki bir tatil yapıyorum. on günlük bir kafa izni. Karneler nasıl? İlk önce yorumlara yazın. Bakacağım yorumlarınıza. İyi mi kötü mü? E işte mi? Bakacağız. Üzülmeyin gençler. Yani olmuyorsa olmuyordur. Oluyorsa olmuştur. Olmamışsa zaten olacaktır. Ne dedim ben de anlamadım. Ama dersleri çalışınca olur diyelim. Çalışmak önemli olan çalışmak. Şimdi gençler, ben bu videoyu başlattıysam yine mevzu olmuştur. Yeni bir mevzu var. Karşıya birisi taşındı. Yani karşı binaya. Bir komşu. Normalde komşu dediğin nasıl olur? Hani taşınır. Gidersin bir kek yaparsın, bir şey yaparsın. Hani hayırlı olsun, hoş geldiniz falan dersin değil mi? Bu komşu manyak birader. Hakaret olarak söylemiyorum. Gerçekten manyak. Zırr deli birader. Kafayı sıyırmış. Ulan gece bir bakıyorum, gece iki üç gibi ben biliyorsun uyanıyorum. Gece üçte uyanıyorum ben. Bir bakıyorum hani şöyle pencereden bir havaya bakayım diyorum. Kar mar yağıyor. Öyle bana bakıyor bak. Karşı pencereden bak. Ulan bahçeye gideyim bakayım dedim. Ertesi gün bahçede böyle kapşonlu giymiş. Kafası böyle benim bana bakıyor balkondan. Fotoğraflarını çektim. Şurada bak, fotoğrafları göreceksiniz. Aga dedim bu normal birisi değil. Yani bu taşınan normal birisi değil. Ya beni indirecek. Hani ya düşmanımız falan taşındı oraya ya da bir şeyler oldu. Ben bunun peşine düştüm şimdi. Şimdi gelin bak, saat gece üç oldu. Yine bakacağız. Yine bakacağız. Pencereden bakacağım yine ben oraya. Artık konuşacağız yani. En kötü evi basacağım yani. Yapacak bir şey yok. Mekan basma videolar geri dönecek. Bu kadar bakılmaz ya. Sapık mısın? Manyak mısın birader? Niye bakıyorsun bizim? Şey gibi bakıyor birader. Sihirli annem Avni vardı ya, dürbünle bakıyordu böyle. Aynı onun gibi birader yani. Bırak da biz de evimizde özel hayatımız burası ya. Ben Minecraft Steve değilim ki evin üstü açık olsun. Ya sal beni be kardeşim ya. Bu elemanın kim olduğunu şimdi bir güvenlikçi abi arayalım. Diyelim ki ya buraya kim taşındı ya abi, biz dikizleyen birisi var. Ben anlayamadım, beni niye dikizliyor birader? Kıllı mıllı adamız yani. Hani dikizlemek zaten kötü bir şey de beni niye dikizliyorsun birader? Manyak ulan, normali beni bulmaz birader ya. Yani biz de normal anormaliz biraz ama bir de normal birisi bulsun bizi birader. Şu güvenlikçi abi arayalım da bir soralım. Diyelim yani abi ne olacak? Bu kim, bu yeni taşınan kişi kim? Durun bir arayalım. Lan gecenin üçünde de arıyoruz adamı da yani. Ama orada. Orada güvenlikçi abi. Heh açtı. Ha alo Necmi abi.
Ben ya.
Selamünaleyküm.
Kime ne yapacağım?
Ha, Necmi abi nerede?
Necmi mi? Necmi yok.
He.
Benim adam.
Sen, sen kimsin hocam?
Tamam ha. Ha. La işimiz var. La la la.
Hocam dediğinden bir şey anlamıyorum da sana bir şey soracağım.
Nasıl bir anlamıyla?
Bu e, karşı bina e, apartman iki.
Ha, karşı komşu.
Oraya kim taşındı ya?
Ha.
Şu dördüncü kata birisi taşındı.
El olmuş ama karşı komşu.
Yani herhalde erkek diye düşünüyorum.
Ha. Ha,
Kapşonluyla geziyor paso.
Ne? Ne olur?
Ya hocam bir şey anlamıyorum. Bunun bir dublajı falan var mı ya? Haruncan seslendirsin sen, hiçbir şey anlamıyorum ya. Haruncan abiye de selam olsun. Ya hocam anlamıyorum anlamıyorum.
Aptal.
<gasps> Lan.
Benim o ben.
Lan sen o musun?
Lan harbi salakmışsın.
Sikome. Ya birader sen manyak mısın? Niye beni izliyorsun? Sen kimsin?
Senin için geldim.
As.
Berke, ben seni çok iyi tanıyorum.
Ben seni nereden tanıyacağım lan?
Sen de beni biliyorsun. Sen de kapanmamış, sen de bir meselemiz var. Bunu çözmemiz lazım.
Lan ben seninle ne ara uğraştım?
Çok eskilere dayanan bir mevzu.
Oğlum sen kimsin lan? Sen necisin birader? Bak sen beni tanımıyorsun. Ben sana burada mevzularımı açsam Ronaldo ile Messi'nin kupa sayısı kadardır yani. Biz de o kadar mevzu yaşadık.
Camdan baksana Berke. Sana el sallamak istiyorum.
Camdan mı bakayım?
Hadi korkma.
Kapatıyorum. Kapattı. Camdan bak dedi. Aga camdan baksam mı ne yapsam ya? Acaba camdan baksak şimdi beni bakıyor deyip de videomu çekip de şikayet etmesin diyeceğim de normal birisi değil birader, ben videoyu çekeceğim dur. Dur dur. Sen de göreceksin, sen de gör. İnanmıyorsun sen. Uf. Ne yapalım acaba? Evi taşınayım mı ne yapayım ya? Boşuna dememişler. Ev alma komşu al. Yani o ne saçma bir söz mor. Ev al komşu alma, komşu al ev al. Hiçbir şey almasak olmuyor mu? Yani ev alayım da gerisi önemli değil birader. Şimdi dur. Lan C S'deki bir A V P ile vurmasın beni. Üf, lan nelerle uğraşıyoruz ya. Millet uyuyor. Osura osura ben nelerle uğraşıyorum. Dur ışığı kapatayım bari. Dur dur dur. Dur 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 dur. Gördün mü? Bak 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 orada orada. Bak yine bakıyor bak. Fark, bak bana bakıyor, farkında mısın? Dur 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 dur. Gördün mü? Lan şu karşı camdan da bakayım mı? Uğraştığımız mevzuya bak. Dur ışığı kapatalım. <gasps> Yine orada bak bak bak. Bak yine bakıyor birader. Haklıymışım değil mi, gördün? Bizi dikizliyor resmen birader. Acaba bende mevzusu mu var? Neyi var acaba bu geçmişteki birisinin düşmanı falan mı ki? Yani dostu mostu mu? Hani indirdiğimiz elemanların dostu falan mı ki? Oğlum bu bizim eve gelmesin şimdi lan. Action'lı videoları seviyorsunuz biliyorum da biz de macera yaşıyoruz yani. Burada bir like atarsanız sevinirim. Like'a bas aga. Bas bakayım. Bu arada YouTube arkadaşlar e, sesli yorum özelliği gelmiş. Yani sesli yorum yapabilirim size. Yorumlara nostaljik bir şey yazın arkadaşlar. Yorumlardan en çok like alan yoruma sesli mesaj atacağım. Yani burada bir iki taneden fazla olacak. beş on tane belki sesli mesaj atacağım. Onun için yorum yazın ve yorumunuz like alırsa sesli mesaj size gelebilir. Diğer yorumlarda kalp atacağım. E, böyle bir challenge yapalım. Kapı çaldı.
Kapı çaldı birader. Gecenin üçünde kapı çalarsa sıkıntı olur, ne olur. Bu eleman geldi. Necmi abi, güvenlik Necmi abi mi geldi diyeceğim de niye gelsin birader? Şimdi onu gördü. Koşarak kaçtı zaten oradan. Gelin şu kapıyı açalım birader. Bizde şans yok, şans şans. Şimdi sessiz olun da arkadaşlar. Bir kapının deliğinden bakalım. Dur. Kimse yok gibi. Açıyorum. E kimse yok. Aga kimse yoktu ya. Lan pusu musu mu kurdu bana, ne yaptı birader? Lan burada birisi var mı ki acaba? Lan burada mısın lan yoksa? Oğlum bak. Yanlış kişinin evindesin. Bak bura normal insan evi değil. Yani hayvanat bahçesi de değil yani, yanlış anlaşılmasın da. Yani biz bu mevzuları yaptık, gördük, ettik. Eğer bir yerdeysen, eğer evin içinde bir yerdeysen ben bulurum, seni indiririm aga. İndiririm derken davlant yaparım. Biz şiddete karşıyız arkadaş. Ya bu ne birader ya. Oğlum ama güvenlik görevlisinin oraya kadar gitmiş. Ne kadar nasıl gelmiş birader ya bu? Lan Necmi abi falan mı indirdi yoksa ya? Bir gidip bakmak lazım oraya da şimdi. Aga normali gerçekten beni bulmuyor ya. Normali gerçekten beni bulmuyor ya. Lan bu kapı açık mıydı? Ne oluyor lan? Bu kapı açık değildi değil mi? Ben kapattım bu kapıyı. Yanlış mı hatırlıyorum? Yorumlara yaz. Ses geliyor lan. Ses var orada. Ne oluyor lan? Gece gece. Burası olmaz. Kilitli orası. Ben mi kafayı mı sıyırdım? Bir yerden bir şeyler oluyor.